Düşün ki çok hastasın Selim. Hastalığına şifa bulmak için mimara gidip reçete yazmasını ister misin? Mimarın yazdığı reçeteye uyacak adam önce vasiyetini yazmalı. Buradan ne anlıyoruz? Bir adam işinde ne kadar uzman olursa olsun başka bir konuda hükmü geçersizdir. İşte aynı öyle. Din meseleleri kalbin incelmesiyle, tecrübe etmekle, tefekkür etmekle, bu yolda yol kat etmekle anlayabileceğimiz meseleler. Uluhiyet gibi, ezeliyet gibi, kader gibi, cüz-i irade gibi nice meseleler var. Ancak duayla, ancak gönlün ısınmasıyla, imanın yükselmesiyle insan idrak edebiliyor. Allah belki de bunları bahşediyor kuluna. Hidayet dediğimiz sır. Öyleyse şahsi hayatında dini tatbik etmeyen, isterse alanında ordinarius profesör olsun, ben ateistim dediyse onun görüşünü çok kale almanızı tavsiye etmem mantıklı değil çünkü. Bir de zaten işin şu boyutu var. Mesela bir şeyin yokluğunu iddia etmek ispatlanamaz bir durumdur. Mesela şu bardağın olmadığını, yok olduğunu iddia eden bir adam iddiasını ispat için bütün kainatı gezmeli ve bütün kainatı aynı anda görebilmeli. Bütün zamanları da aynı anda görebilmeli ki o zamanda da yoktu, burada da yoktu diyebilsin. Ama varlığını iddia eden adamın iddiasını ispat etmesi çok kolay. Gösterse kazanır. İsterse 1 milyar insan yok olduğunu iddia etsin. Onlar sıfır hükmünde birbirine kuvvet vermezler. Ama var olduğunu iddia eden bir adam göstermekle iddiasını kazanır. İkinci gösterenin ispata kuvvet verdiği vaki. Ama inkar edenin, yok diyenin görüşleri birbirine destek vermez. Yani dünyada isterse 7 milyar insan ateist olsun ve Allah yoktur desin. Yokluk ispat edilemediği için sayılarının çokluğu bir hüküm ifade etmiyor. Ama var olduğunu gösteren bir insan sanat sanatkar ilişkisiyle, fiil fail ilişkisiyle, sanatlı bir eserin sanatkarsız olamayacağını izah ve ispat etmesiyle, ki bunun gibi yüzlerce izah var. Ben şu an izah etmedim de ismini söyledim sadece. İddiasını ispatlayan bu şekilde kazanmış olur. İsterse bir kişi olsun fark etmez.